Kaz Dağları'ndan, Şıdım çiftliğinden herkese merhaba değerli takipçilerim. Evet, uzun bir aradan sonra tekrar çiftliğimdeyim. Maalesef ki işlerimden dolayı bir türlü gelemiyordum çiftliğe. Ve bayramdan dolayı ailemi de ziyaret etmek için çiftliğe geldim. Çiftlikteki son durumları göstereceğim arkadaşlar size. Tavuklarımız çoğalmış. Yumurtlamaya başlamışlar maşallah. Köpeklerin durumu gayet güzel. Güvercinler keyfi yerinde. Evet. Baharın gelmesiyle tabiat da canlandı. Her yer yemyeşil. Hayvanlar mutlu. Öt horozum öt. Evet, buraya da annem sera yapmış kendine. Şöyle göstereyim. Çık kızım oradan. Çık. Şöyle bir göstereyim. Kıvırcıklar. Maydanozlar. Burası annemin kışlık sebzelerini ektiği yer. Ispanak falan da ekmiş herhalde. Salatamızı buradan yapıyoruz. Gayet de içerisi sıcak. Burayı kışlık yaptılar. Ama kaldıracağız burayı. Biraz görüntüyü bozuyor ama yani bizim için önemli olan temiz gıdaya ulaşmak. Biliyorsunuz ki şehirlerde artık ne yediğimiz belli değil. Biz de kendi ürünlerimizi kendimiz ekiyoruz, içiyoruz. Kendi tavuklarımızın yumurtasını yiyoruz. Kendi tavuklarımızı kesemiyoruz. Maalesef ama keseceğiz inşallah. Kestireceğiz ya da. Birazcık duygusalız bu konularda. O yüzden kesemiyoruz. Arkadaşlar bu tavuklardan, horozlardan üçünü babam satmış. 2 tane de civciv vermiş. Bu horozlar biraz sıkıntı yaratıyor.
Diğer tavuklara. Hepsi buraya kaçıyor yeni civcivler. Şöyle göstereyim. Horozlarımız falan mükemmel olmuş. Baksanıza. Kocaman. Maşallah var. Bunlar yeni civcivlerimiz. Bunlar da yumurtlamaya başladı. Şu yakışıklığa bakar mısınız? Geçir oğlum. Evet. Çoğalıyorlar, ne güzel. Yine gurk tavuk var içeride. Onu da göstereyim size. Arkadaşlar çiftlikte yine iş çok. Burayı bir toparlayacağım, samanlığı. Burayı düzeltip kümesleri dışarı alacağız. Burayı temizleyip güzelleştireceğim burayı. Paletten sandalyelerimiz orada. Koltuklarımız. Onları yapacağım. Dışarı alacağım. Tamir edeceğim. Burada da bir tane gurk tavuğumuz var. Gurk yatıyor. Buradan sonra ahırı temizleyeceğim. İş çok. İş bitmiyor. Köy yerinde iş bitmiyor. Başka neler yapacağız? Arkada fırın var. Fırınımızı yıkayıp oraya garaj yapmayı düşünüyoruz. Fırını da buraya bir yere yapmayı düşünüyoruz. Şuraya bir yere. Bizon burada. Sabah yürüyüşe gittik. Pestili çıktı. Hamlamışlar bayağı. Rusya da öyle. Gel kızım Rusya. Gel. Gel. Şu fırını göstereyim size. Bu fırını yıkacağız arkadaşlar. Buradaki fırını yıkıp buraya garaj yapacağız arkadaşlar. Çünkü bu fırın buraya eve çok büyük zarar veriyor. İçeri duman giriyor. Duvarlar simsiyah oluyor. Bunu buradan kaldıracağız. Buraya garaj yapacağız. Şöyle göstereyim. Gerçekten kuş sesleri. Mükemmel bir ortam var. Yine Kaz Dağları'nda. Şıdım çiftliğinde.
Sadece buraya geleceksin. Keyif yapacaksın. Kuş seslerine bakın. Zon. Yoruldun mu oğlum? Bayağı yoruldu. Evet arkadaşlar. Çiftlikte son durumlar böyle. Böyle bir kısa video yapayım dedim. Herkese çok selamlar. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Sizin için video üretmeye devam edeceğim. Burada olduğum sürece. İnşallah evet.